Görmedim. Benim ateş ettiğim adam bu değildi.
Kızınız cinayet işlemekten tutuklandı.
Yusuf.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm fragman görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Bu akşam muhteşem bölümüyle ekranlara gelecek olan Emanet dizisinin yeni bölüm fotoğraflarını, yeni bölüm fragmanını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.